Herkese yeniden merhaba. Bu videoda AYT biyoloji denemelerinin 15.sinin çözümünü yapıyoruz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz, buna göre meydana gelen farklılığın sebebi nedir? Bu arada bayağı uzun zamandır fark ettiyseniz, izliyorsanız önce soru kökünü okurum. Çünkü önce yukarıya okursanız ne sorduğunu bilmeden okursunuz. Soru köküne geldiğinizde ha bunu mu soruyormuş deyip yukarıya geri dönersiniz. Bunu yapmamak için önce ne sorduğunu okuyun, sonra okuyacaksanız yukarıyı okuyabilirsiniz. Şimdi bakalım, bakteriyel fotosentez incelendiğinde organik maddenin yapısında siyanobakterilerin atmosfere verdiği oksijen kazandırdığı, kükürt bakterilerine kükürt oluşturduğu görülmüş. Organik maddenin yanında. Buna göre diyor hangisi, bunun sebebi nedir? Şimdi bunun sebebi şudur. Hidrojen kaynağının farklılığı. Hidrojen kaynağı su olduğunda hidrojen elementinin yanında oksijen olduğu için yan ürün olarak oksijen verilir. Hidrojen kaynağı hidrojen sülfür olduğunda ise hidrojen elementinin yanında kükürt bulunduğu için yan ürün olarak kükürt verilir. Yani sebep tamamıyla hidrojen kaynağının farklı olması. Şıklarda bunu bulmamız gerekiyor. Ona da bakıyoruz. Hidrojen kaynağının farklı olması. Bu yüzden cevabımız C olmuş oldu. İkinci soru. Böbrek üstü bezinin öz bölgesinden salgılanan hormonlarla ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi öz bölgesinden adrenalin ve nöradrenalin hormonları salgılanıyor. Şimdi bakalım. Steroid yapılı olup zardan direkt geçiş yaparlar. Steroid yapılı hormonlar böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden salgılanan hormonlardır. O yüzden A yanlıştır. Evet, bu arada steroid yapılı hormonlar gerçekten de zardan direkt geçiş yaparlar ama öz bölgesi steroid değildir. B. Homeostazinin korunmasını sağlarlar. Homeostazinin korunması ile ilgili görevleri vardır. Bu şık bir dursun. Diğer şıklardan devam edelim. ACTH kontrolünde salgılanırlar. Bu da kabuk bölgesinin gene görevidir. Yani kabuk bölgesi alakalı bir özelliktir. Çünkü adrenokortikotropin hormon hipofizin ön lobundan salgılanır ve böbrek üstü bezinin kabuğuna etki eder ve der ki şunu salgıla, bunu salgılama. Oraya emir yardılır. Ama öz bölgesiyle ilgili bir emri olamaz. O yüzden bu gitti. Birbirleriyle antagonist etki yaparlar. Şimdi burada iki hormon var. Adrenalin, nöroadrenalin ama bunlar antagonist değildir. Hatta sinerjisttir. Yani benzer etki gösterirler. O yüzden bu da gider. İkinci eşey karakterlerin oluşumunu sağlarlar. İkinci eşey karakter eşey hormonlarından östrojen ve testosteron etkisiyle görülen durumdur. Ve ikinci eşey karakter oluşumunu ben tutup da öz bölgesindedir diyemem. Kabuk bölgesindedir çünkü. Çünkü kabuktan östrojen ve testosteron salgılanabilir ama özde böyle bir durum yok. Zaten az önce de şunu bir atlamıştık. Cevabımız bu durumda nedir? B. Çünkü adrenalin ve noradrenalin stres durumlarında, aşırı duygu durumlarında vücudumdaki olayları tekrardan dengeleyip normal hale getirmeye çalışır ve beni o anki durumdan Korumaya çalışır. Çok mu korktum? Kalbimin çok hızlı atmasını sağlar. Solunumumu hızlandırır. Kaçmam mı gerekiyor? Kaslarıma giden kan miktarını arttırır. Beynime giden kan miktarını arttırır gibi. Yani beni ne yapıyor? O anki durumdan koruyor ve bunlar bir homeostazi olayıdır aslında. Bu yüzden de cevabımız B olmuş oldu. Üçüncü sorudayım. Tam sığmıyor sayfaya. Buna göre A ve B hücrelerine gerçekleşen fermentasyonla ilgili hangisi söylenemez? Şimdi bakalım ne diyor? Ökaryot A ve B hücreleri tarafından gerçekleşen fermentasyon verilmiş. A hücresi şuradaymış, B. Önce bunların ne yaptığını anlayalım. A hücresi ne üretmiş? Etil alkol. O zaman A hücresi etil alkol fermentasyonu yapıyor. B hücresi ne üretmiş? Laktik asit. O zaman B hücresi de laktik asit fermentasyonu yapıyor. Şimdi bakalım. A. A bitki hücresi olabilir. Bitki hücrelerinde evet etil alkol fermentasyonu görülebilir. Tohumda görülüyor. Dolayısıyla bu doğru olabilir. B. B hayvan hücresi olabilir. Hayvan hücrelerinde ben laktik asit fermentasyonu görebiliyorum. Örneğin çizgili kas hücreleri. Örneğin al yuvar hücreleri gibi. C. İki mitokondri içerisinde gerçekleşmektedir. Asla böyle bir şey olamaz. Hiçbir fermentasyon olayı mitokondride gerçekleşmez. Fermentasyon her zaman sitoplazmada gerçekleşen bir olaydır. Bu yüzden de cevabımız C'dir. Diğerlerine de bakalım. 1 ve 3 fermentasyon sırasında enerji üretilmesini sağlar. 1. Etil alkolün glikolizi. 3 de laktik asitin glikolizidir ve bu noktada ATP üretimi görülür. Doğrudur. E'ye geldim. 2 ve 4 sonunda ortamın asitliği artmaktadır. Şimdi 2 olayında bir ne var? Karbondioksit çıkışı var. 4'te ise laktik asit oluşumu var. Bu iki olay da ortam pH'ını düşüren olaylardır. Dolayısıyla ortamı asitleştiren olaylar. Bu nedenle bu da doğrudur ve cevabımız C olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Şekildeki koleoptilin yönelmesiyle ilgili hangisi yanlış? Şimdi bir koleoptil vermiş. Koleoptilde yönelme yapabilen basit gövde olarak tanımlayabileceğimiz bir yapı. Bir yönü iki yönü diye bize oklarla gösterilmiş. Şimdi 1. İki yönünden ışık verilirse yönelme bir yönüne doğru gerçekleşir. Şimdi ışığı eğer buradan verirsem ben, yönelme gene ışığa doğru olur. Yani hangi taraftan ışık verirseniz o tarafa doğru gider. Neden? Çünkü oksin ışığın olmadığı tarafa, yani şu tarafa kayar. Oksin bu tarafa kayınca bu tarafı daha çok büyütür. Bura çok büyür, bura az büyür ve bu nedenle burada bir yönelme meydana gelir. Ters söylediği için bir yanlış oldu. 2. Koleoptilin ucu ile gövdesi arasında ucu ile gövdeyi tamamen ayıracak şekilde mika yerleştirilirse yönelme olmaz. Yani şöyle diyor, şunu bir silelim.
Şu şekilde kes diyor, buraya mika yerleştir. Ortamda karanlıkmış. Yönelme gerçekleşmez. Evet, gerçekleşmez. Çünkü mika oksin geçişine izin vermez. Yani buraya mika yerleştirmek aslında bir nevi şu ucu kopartmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bu doğru oldu. 3. Koleoptil ucu ile gövdesi arasına sadece bir yönüne yakın kısmına jelatin yerleştirilirse yönelme iki yönünde olur ve alanda yine karanlıkmış. Şimdi bakıyoruz. Şunu demek istiyor. Bire yakın kısmına diyor şöyle yamuk bir şekilde jelatin koy. Jelatin oksin geçişine izin verir. Yani sen buraya ha jelatini koymuşsun ha koymamışsın. Hiçbir anlamı yok. Çünkü ortamda ışık da olmadığı için oksinleri asimetrik bir şekilde attıracak bir faktör yok ortamda. Oksin gene koleoptilin her yerine eşit olarak dağılım gösterir. Zaten buradan da aşağıya geçirdiği için ha burada var ha yok, hiçbir anlamı olmadığından herhangi bir yönelme gerçekleşmeyecektir. Burada yönelmenin olabilmesi için ya buraya mika koyacaktı ya da jelatin koyuyorsa da ışık vermesi gerekecekti tek taraflı olarak. Dolayısıyla da bu yanlış oldu ve cevabımız da E olmuş oldu. 5'teyim. Farklı sinyal moleküllerinin X ve Y hücrelerine etki etmesi sonucu gerçekleşen olaylar bu hücrelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X. DNA'sının hidrojen bağlarının bir kısmı açılır, daha sonra tekrar eski haline getirilir. Şimdi X'te DNA'nın hidrojen bağlarının bir kısmı açılıp eski haline geri geliyorsa burada transkripsiyon oluyor demektir. Çünkü ancak bu olay transkripsiyonda görülür. Hidrojen bağları kısmen koparılır. Orada bir RNA üretilir. Sonra o bağlar tekrardan oluşturulur. Hiçbir şey bozulmaz. Y. DNA'sında birden fazla noktada hidrojen bağları koparak DNA açılmaya başlar. Bu da replikasyonda olan bir durumdur. Ökaryot bir hücrede birden fazla noktada eğer hidrojen bağları kopuyorsa demek ki replikasyon yapılıyor ve böylelikle her iki ipliğin karşısına yeni DNA iplikleri üretiliyor demektir. Şimdi A. Y'de DNA polimeraz enzimi görev alır demiş. Evet, replikasyonda DNA polimeraz görev alır. Bu doğrudur. B. Y ökaryottur. Evet, nereden anladım? Birden fazla noktada dediği için buradan anlıyorum. Bu da doğrudur. C. Y replikasyon yapmaktadır. Evet. Yazdık zaten. Y'deki olay replikasyondur. D. X hücresinde serbest ribonükleotitler azalmaktadır. X hücresi transkripsiyon yaparak RNA ürettiğine göre ribonükleotit kullanmalıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. E. X'te gerçekleşen olay hücrenin hayat döngüsünde bir defa meydana gelir. Transkripsiyon bir defa olacak diye bir şey yoktur. Bu replikasyon için geçerlidir. Transkripsiyon defalarca görülebilir. Dolayısıyla da bu yanlış olmuş oldu.
6'dayım. Aşağıda verilen insan solunum sistemi organları ve yapısında bulunan doku eşleştirmelerinden hangisi yanlış? Soluk borusunda kıkırdak doku bulunur. C şeklinde kıkırdak halkalara sahiptir ve bu kıkırdak halkalar basınç etkisiyle soluk borusunun kapanmasına da engel olur. Akciğerde kan doku bulunur. Akciğer hatta alveol denilen çok büyük, yani çok geniş bir şekilde yer alan kılcal kan damarı yumaklarından oluşmuş durumdadır. Burunda epitel doku bulunur çünkü sonuçta bir deriyle kaplıdır burunda, hem dıştan hem içten. Alveollerde kıkırdak doku kesinlikle bulunmaz. Alveoller tek katlı yassı epitelden oluşmuş durumdadır ve burada çok rahat bir şekilde solunum gazlarının değişimi gerçekleştirilir. Kıkırdak asla yapıda yoktur ve cevabımız D'dir. Akciğerde bağ doku bulunur, hem de bağ doku sayısı da oldukça yüksektir ve bu bağ doku da lifli, bol lifli bir bağ dokudur. Bu sayede akciğer çok ciddi anlamda genişleyip sonra küçülebilen bir yapıya sahiptir ve cevabımız da D olmuş oldu. 7'deyim. Hipofizden salgılanan TSH hormonunun tiroid bezini uyarması sürecinde TSH hormonunun aşağıdaki damarlardan hangisinden kural olarak geçmesi beklenmez? Şimdi alt ana toplar damarla alakası yoktur. Çünkü hipofiz bezi kalbin üzerinde bulunan bir organdır. Kalbin üzerinde bulunan organlardan üst ana toplar damar ancak kan toplayabilir. Alt ana toplar damarsa kalbin altında bulunanlardan toplar. Yani hipofizden salgılanan TSH hipofiz bezinin etkisiyle kana verilir ve bu kana verildikten sonra üst ana toplar damar ile kalbe gelir. Kalbe girer, akciğere gider, sonra kalbe geri döner, sonra aorta verilir. Aorta verilen temiz kansa tekrar şah damarıyla yukarıya doğru boyun bölgesine doğru çıkar ve boyun bölgesindeki tiroid bezine giderek orada etki gösterebilir. Dolayısıyla sistem hep yukarıdan kan getirme olduğu için üst ana toplar damara ihtiyacımız var. Kalpten çıkıp aortla yukarı çıkacak şah damarına, bu da var. Akciğere gittiğinde akciğer atar damarı toplar damarına da uğrayacak ama alt ana toplar damara kural olarak gitmiyor. Çünkü alt ana toplar damar vücudumun alt kısmından gelen kirli kanı kalbe getiriyor. Bu yüzden de cevabımız A'dır. 8'deyim. Adenin nükleotit sayısı bilinen bir DNA molekülünde hangisi bilinebilir? Şimdi ben adenin nükleotit sayısını biliyorsam uyduralım. 100 olsun. O zaman bununla eşit olacağı için 100 tane de timin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bakalım. Toplam nükleotit sayısını bilemem çünkü guanin ve sitozin hakkında bir fikrim yok. Hidrojen bağı sayısını bilemem çünkü guanin ve sitozin hakkında bir fikrim yok. Bir zincirdeki adenin nükleotit sayısını bilemem. Toplamını biliyorum ama 100. Bunu 50'si bir zincirde, 50'si diğer zincirde diye ayıramazsınız. 40'a 60 olabilir, 70'e 30 olabilir, 55'e 45 olabilir. Yani eşit olmak zorunda değildir. Eşit de olabilir ama olmak zorunda değildir. Bilemem. Deoksiriboz şeker sayısını bilemem toplam nükleotit sayısını bilemediğim için. Ama timin nükleotit sayısını bilirim. Çünkü adenine eşittir. Bu yüzden cevabımız E'dir.
9'dayım. Yetişkin bir insana ait nörona eşik şiddetinin üzerinde uyarı verildiğinde nöronda meydana gelen aksiyon potansiyeli şematize edilmiş. Buna göre hücredeki aksiyon potansiyeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi ikinci olayda sodyumlar içeri giriyor. Sodyumlar içeri giriyorsa burası depolarizasyon olayıdır. Birinci olayda ise potasyumlar dışarı çıkıyor. O zaman burası da repolarizasyon olayı olacak. O zaman 3 ve 4 dediğimiz olaylar ise polarizasyon olayını bana gösterecektir. Bakalım. A. Bir de nöron bölgesi repolarize haldedir. Evet, bunu nereden anladım? Potasyumların dışarı çıkmasından anladım. Dolayısıyla bu doğrudur. B. İmpuls ikinci bölgededir. İmpuls depolarizasyon bölgesinde bulunur. Dolayısıyla burası da 2 olduğu için doğrudur. C. 1 ve 2 bölgedeki iyon geçişleri aktif taşıma ile sağlanmaktadır. 1 ve 2'deki sodyumun içeri girmesi ve potasyumun dışarı çıkması. Bu olaylar difüzyon ile gerçekleşen olaylardır. Aktif taşıma ise 3 ve 4'teki polarizasyon bölgesinde gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız C'dir. D ve E'ye de bakalım. Yanlış olan bu. D. İmpuls iletim yönü 1'den 4'e doğrudur. Evet, şu şekilde ilerleyecek bir yol izler. Nereden anlıyorum bunu? Çünkü depolarizasyon. Depolarizasyondan önceki yer neresiyse oranın her zaman repolarize olması lazım. Burada 2'den önce, yani repolarize olan yer 1 olduğu için demek ki diğer yöne doğru gidiyor diyebiliriz. E. 3 ve 4. bölgeler polarizasyon halindedir. Evet, bu da doğrudur diyorum ve cevabım C. 10'dayım. Buna göre işaretli molekülün yapılarından geçerken izlediği yol hangisine doğru verilmiştir? Distal tüpten nefron kanalına verilen işaretli bir maddenin vücutta dışarı atılana kadar içinden geçeceği yapılar aşağıda verilmiş. Şimdi distal tüpten geçiyorsa distal tüpten sonra idrar toplama kanalına gelecek. Oradan piramit kanallarıyla havuzcuk bölgesine ulaşacaktır. Yani 3 ile havuzcuğa geldi. Havuzcuktan sonra artık burada bulunan idrar üretere alınacaktır. Üreterden sonra idrar kesesine gidecek ve orada bir süre depolanacaktır. Ardından da idrar üretrayla vücuttan dışarı atılacaktır. Yani sıralamamız 3, 4, 2, 1 yani E olmuş oldu. 11'deyim. Bir ekosistemde yaşanacak sekonder süksesyon sırasında değişikliklerinden hangileri görülemez? Sekonder süksesyon denge haline ulaşmış primer süksesyonun tamamlandığı bir alanda tekrardan bir insan müdahalesiyle ya da bir doğal afetle dengenin bozulması ve süksesyonun tekrardan başlama sürecidir. Burada toprak oluşumu görmem. Çünkü sekonder süksesyon bölgelerinde zaten toprak bozulmamıştır. Zaten eğer toprak bozulmuşsa ve sıfırdan toprak oluşturuyorsak o zaman biz buna primer süksesyon demeliyiz. Baskın türün zamanla değişimi görülür çünkü zaten süksesyonun olayı budur. Tür çeşitliliğinin artması da görülür çünkü o süksesyon sırasında o alana yeni yeni türler gelmeye başlayacaktır. Görülemez dediği için de cevabımız A olmuş oldu.
Kapalı tohumlu bitkilerde eşeyli üreme sırasında görülen olaylarının gerçekleşme sırası nedir? Şimdi eşeyli üreme sırasında ben bunlar içerisinde ilk olarak polen tüpünün oluştuğunu görürüm. Çünkü polen tüpü oluşacak ki içerisinde bulunan generatif çekirdek mitozla iki tane sperm oluşturacak. Ardından bu spermler yumurtaya doğru ilerleyecekler. Bir tanesi yumurtayı, diğer iki tanesi polar çekirdeği dölleyecek. Yani bunun ardından döllenme gerçekleşecek. Döllenme sonrasında polar çekirdekler ve spermin döllenmesiyle 3N kromozomlu bir hücre oluşacak ve bu hücrenin gelişim göstermesiyle de endosperm oluşumunu göreceğim. Dolayısıyla da sıralamamız 3, 1, 2 yani D olmuş oldu. Son sorudayım. Buna göre bu bitkide gerçekleşecek sekonder büyüme sırasında oluşturulan dokular aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? Sekonder büyüme yeni floem, yeni ksilem ve peridermis oluşumunu sağlayacaktır. Ve buraya baktığımız zaman sekonder büyüme zaten kambiyum tarafından yapılır ve sekonder büyüme sonucunda sekonder floem ve sekonder ksilem oluşturulur. Primer ksilem ve primer floem ise primer büyüme sonucunda oluşturulan yapılardır. Bir de burada mantar dokuda sekonder büyüme sonrası oluşmuş olan peridermisi oluşturacaktır. Dolayısıyla bu da var ya ve cevabımız 1, 3 ve 4 yani E olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 15. denemeyi de tamamlamış olduk. Bu denemedeki soruları beğendiniz mi? Yapabildiniz mi? Kaç doğrunuz var? Kaç yanlışınız var? Lütfen yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki 16. denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.